Yine iki gencimiz var, İlker ve Dilek. Hocam üniversitede aynı okulda okumuş bu arkadaşlarımız. Çok güzel bir arkadaşlıkları varmış. Okulun biteceğine yakın İlker Dilek'e karşı bir şeyler hissettiğini anlayınca kıza da açılmış. O da uygun olacağını söylemiş. Ve aralarında güzel bir duygusal bağ başlamış. Ama İlker'in ailesi karşı çıkmamasına rağmen, çocuklarının mutlu olmasını istemesine rağmen kızın ailesi fiziksel farklar nedeniyle böyle bir evliliğin olamayacağını düşünüyor hocam. Çünkü İlker ve Dilek arasında epeyce bir boy farkı var. Kız çok uzun, İlker kısa ve işte İlker'in kelliğini de bahane ediyorlar. Biz hem kel hem kısa bir adama kız veremeyiz diyorlar.
Şimdi Sultan Hanım, hem bu farklılıkları biz görelim hem de onlar kendisi bunu nasıl değerlendiriyor. Onları dinledikten sonra nasıl bir katkımız olabilecek beraberce sizinle değerlendirir. Elimizden geleni yaparız.
Aile danışmanımız Efkan Bey, aldığı kısa bilgilerden sonra konunun detaylarını öğrenmek için taraflardan ilk olarak İlker'i davet ediyordu.
Evlilikten sizin beklentiniz nedir?
Mutluluk, sadakat, paylaşmak, huzurlu bir ortam. Akşam eve geldiğimde beni güler yüzle karşılayacak bir insan.
Dilek Hanım'la şu anda duygu ve düşüncelerinizi ne ölçüde paylaşabiliyorsunuz?
Eksiklerimizi, hatalarımızı, iyi şeyleri, güzel şeyleri birbirimize kısıtlamadan, yalan konuşmadan, elimizden geldiği kadar dürüst davranarak birbirimize paylaştığımıza inanıyorum. Yani şu anda hiçbir sorun yok. Tek sorun işte Dilek Hanım'ın ailesinin buna karşı çıkması.
Sizin aileniz de duruma karşı mı yoksa sadece Dilek Hanım'ın ailesi mi karşı?
İlk zamanlarda ailem karşı çıkmıyordu. Daha çok destekliyordu beni. Ama Dilek'in ailesinin işte bana hakaret etmesi, işte boyumu ortaya atması, saçlarımın olmamasını ortaya atması, bunları sebep kıldıktan sonra ailem bu konuya biraz soğuk bakmaya başladılar. Olmasa mı acaba gibi böyle tereddütler başladı.
Evlendikten sonra da İlker Bey, aile hayatında da bir takım sorunlarla karşılaşacaksınız. Böyle bir durumda sizin tavrınız ne olur?
Böyle problem olduğunda benim için daha çok Dilek'in düşüncesi önemli. Dilek ne düşünüyor? Eğer Dilek'le beraber fikirlerimiz uyuştuğu zaman zaten aile arasındaki problemi bizim halledeceğimizi düşünüyorum. Ama sonuçta Dilek'in burada desteği çok önemli. Ben de bu desteği Dilek'ten alacağıma inanıyorum. O yüzden de bu çalışmaya, bu sorduğun soruya bence büyük bir ihtimal Dilek'le beraber üstesinden geleceğimize inanıyorum.
Sizi bana getiren sebep nedir? Temel sebep ve ben size bu konuda nasıl yardımcı olabilirim?
Ailelerimizin arasındaki problemde bize yardımcı olacağınıza inanıyorum. İşte bir toplantı yapılabilir. İşte gelip orada bir konuşma yapabilirsiniz. Bizim o durumumuzu, Eksik ve artılarımızı onlara anlatabilirsiniz. Bu yuvanın kurulmasında eğer sizin de bir taşınız olursa bizi gerçekten çok mutlu edeceksiniz. Bunu yani bütün içtenlikle, bütün duygularımla söylüyorum bunu.
İnşallah kısmetse zaten bunun önüne kimse geçemez. Değilse de biz elimizden geleni yaparız. Sonuçta biz size yardımcı olmaya çalışırız. Bir de Dilek Hanım'ı dinlemek gerekir.
Tamam hocam, benim için sorun.
Peki, buyur.
İlker'le yapılan görüşmenin ardından sıra Dilek'teydi.
Sizi bana getiren sebep nedir? Bunu bir de sizin ağzınızdan dinlemek isterim.
Gerçekten çok zor durumdayız. Yani şu anda evlenmek istiyoruz İlker'le biz. Sırf boyu kısa olduğundan dolayı ve dış görünüşünden dolayı istemiyor ailem İlker'i. Seviyorum ve karşı çıkıyorlar. Ne yapacağımızı şaşırdık şu anda.
İlker Bey'le ilgi alanlarınızın ne kadar örtüştüğünü düşünüyorsunuz?
4 yıldır tanışıyoruz. Aynı üniversitedeydik. Ders notlarını paylaşıyorduk önceden ama şu anda duygularımızı, düşüncelerimizi, yani hayatı neredeyse paylaşacak duruma geldik şu anda. Evlenmeye karar aldık zaten. Sırf annemle babam istemiyor diye şu anda hiçbir şey yapamıyoruz.
Dilek Hanım, her anne baba çocuğunun mürüvvetini görmek ister, onun evlendiğini görmek ister. Ama anladığım kadarıyla sizin bu düşüncenize aileniz engel olmak istiyor. Acaba neden?
Ya annem çok zaman oturur konuşur benimle bu konu İlker hakkında. İlker'in dış görünüşü ve boyu benden çok çok kısa olduğu için, aramızda boy farkı olduğu için istemiyor. Durumu iyi olan, benim yanıma yakışan birini istiyorlar. Mahallemizde annemlerin tanıdığı Ertan var. Onunla evlendirmek istiyorlar. O yüzden İlker'i onaylamıyorlar, istemiyorlar. Yani birbirimizi ne kadar sevdiğimizi, evlenmek istediğimizi anlamıyorlar bir türlü.
Fiziksel anlamda çok uygun olmadığınızı ifade ediyor aileleriniz. En azından boy açısından bir farklılık olduğunu ifade ediyorlar. Bunun dışında duygu, düşünce, efendim zihinsel, sosyal anlamda birbirinize ne derece uyumlu olduğunuza inanıyorsunuz?
Yani dışarıdan baktığımızda gerçekten aramızda çok boy farkı olduğunu ben de çok farkındayım, ben de görüyorum ama benim için gerçekten hiç önemli değil. Düşüncelerimiz, hissettiklerimiz aynı olduğuna inanıyorum ben. Evleneceğim insan olduğuna inanıyorum ben. Yani şu anda hiç boyu Dış görünüşü önem vermiyorum, düşünmüyorum onu.
Fiziksel olarak uyumluluğun ötesinde zihinsel, duygusal anlamda ne kadar birbirinize uyumlu olduğunuzu ölçmek açısından İlker Bey'i de davet edelim ve size bir test uygulayalım.
Görüşmelerden sonra sıra aile danışmanımız Efkan Bey'in bilimsel sorularından oluşan teste geliyordu. İlker ve Dilek, Efkan Hoca'nın gözetiminde uyum testi adı verilen bilimsel testi ayrı ayrı cevaplıyorlardı.
Hocam eğer ailemi ikna edebilirsem İlkerler beni istemeye gelecekler. O gecenin bir sorunun çıkmaması için sizin de orada bulunmanızı istiyoruz. Tabii siz de kabul edersiniz bunu.
Tabii ki kısmetse neden olmasın diyorum. Ben teşekkür ediyorum.